Merhaba. Hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan dün erken seçim tarihi olarak on dört Mayıs'ı e, ilan etti. Şunun şurasında yüz on üç gün kaldı, değil mi? Geriye sayış başladı seçime. E, bir kader seçimi olacak. Pek çok açıdan kader seçimi olacak. Cumhuriyet'in yüzüncü yılı olması nedeniyle, ondan sonra Erdoğan'ın siyasi geleceği açısından ama Türkiye'nin siyasi geleceği ve demokratik geleceği açısından önem taşıyan bir seçim, söylemeye bile gerek yok. Peki niye on dört Mayıs'ı aldı? Ve neden on dört Mayıs? Şimdi oraya geleceğiz. Çünkü on dört Mayıs tarihini belirlemesine Erdoğan'ın çok ciddi bir e, çelişki var. on dört Mayıs şu yüzden aldı. İşte Demokrat Parti on dört Mayıs'ta Cumhuriyet Halk Partisi'ni devirdi. E, işte biz de şimdi yeter söz milletindir diyeceğiz. Aynen Demokrat Parti'nin yetmiş üç yıl sonra, özür dilerim yetmiş üç yıl önce dediği gibi. Ya çelişki şurada. Şimdi düşünün, bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyet kuruluyor. bin dokuz yüz elliye kadar Cumhuriyet Halk Partisi iktidarda. Bunun son dört yılı hariç tek partili rejim var ama bin dokuz yüz kırk altı seçimleri de serbest bir seçim olmamış. bin dokuz yüz ellide ilk defa serbest seçim oluyor. Orada da tek parti iktidarına e, hayır diyen insanlar yeter söz milletindir sloganı altında birleşiyorlar. Ya Erdoğan yirmi yıldır iktidarda, muhalefette değil. Neye yeter diyor acaba Erdoğan? Yani yirmi yıldır e, iktidarda ve e, en son işte Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli'nin desteğiyle ve on beş Temmuz iki bin on altı darbe girişiminin gölgesi altında olağanüstü hal koşullarında iki bin on yedi anayasa değişikliğiyle artık hani e, tek adam rejimine doğru gittiği suçlamalarının karşısında tek parti rejimini Demokrat Parti yıkmıştı seçimle on dört Mayıs bin dokuz yüz elli seçimlerinde, ama şu anda da Erdoğan'ın yirmi küsur yıldır Cumhurbaşkanlığında tek adam rejimine doğru gidildiği muhalefetin suçlamaları var. Değil mi? Yani sadece Türkiye'de değil, dışarıda da böyle bir algı var. Şimdi Erdoğan neye e, yeter söz milletindir diyor? Muhalefete. Muhalefete. Sanki muhalefet bir şey yapıyor. Efendim orada muhalefet darbe şakşakçısıymış, işte Amerikan yanlısıymış, Batı yanlısıymış, e, yerli ve milli e, reis Cumhurbaşkanımız. Şimdi böyle bir şey var. Fakat hani bir de lafımız var biliyorsunuz. E, güzel bir laf e, Türkçe'de. Tarih tekerrürden ibarettir diye. Yani gençler için söyleyelim. Tarih kendini tekrarlayan olaylar zinciridir. Yani kendini tekrarlayıp durur anlamında.
Tarih tekrar ederse iktidar yine kaybedebilir on dört Mayıs'ta. Tarih tekrar ederse on dört Mayıs'ta iktidar yetmiş üç yıl olduğu gibi kaybedebilir. Bu defa iktidarda e, işte İslamcı, siyasi İslamcı kökenden gelenlerle merkez sağ muhafazakar seçmenlerin bir ittifakı görünümündeki ve şimdi Milliyetçi Hareket Partisi'nin desteğiyle milliyetçi, Türk milliyetçisi kesimlerin de bir ittifakı görünümündeki e, Cumhur İttifakı'nın iktidarda olması, muhalefette ise Cumhuriyet Halk Partisi kaderin ve tarihin bir cilvesiyle Demokrat Parti devamcısı, onun da olduğu işte İyi Parti, o da Demokrat Parti'nin merkez sağ ve milliyetçi çizgisinin devamcısı e, olma iddiasında, değil mi? Yani bunların bulunması fark etmiyor. Eğer Erdoğan'ın dediği gibi olursa yine e, iktidar devrilebilir on dört Mayıs'ta. Şu anda anketlerde Adalet Kalkınma Partisi yükseliyor görünüyor. Bunun bir nedeni de daha önceki yayınlarımızda konuştuk. Bir nedeni de son birkaç aydır muhalefetin ya da altılı masanın bir patinaj görüntüsü sergiliyor olması. Yani işte şimdi yirmi altısında haftaya Perşembe günü yol haritası ve ortak ilkeler şeyi açıklayacaklar. Daha önce anayasa açıkladılar, ortak ilkeler metni. Onda orada artık e, aday konuşmaya da başlayacaklarmış sonunda, değil mi? Şubat ayında da açıklayacaklarmış. E zaten Mart'ta seçim e, ilanı e, olacak artık on dört Mayıs için. E, yani bir zahmet açıklasınlar artık, değil mi? Şimdi e, bu koşullar altında AK Parti yükseliyor. Milliyetçi Hareket Partisi yükselmiyor ama AK Parti yükseliyor. AK Partili yetkililerle sohbet ettiğimizde diyorlar ki ya M H P evet düşüyor ama bizim artışımız Cumhur İttifakı'nın ortalamasını koruyor yine. Öyle mi değil mi göreceğiz. Çünkü Erol Taymaz iktisatçı, bugün Yetkin Report'ta çok güzel bir yazısı var. Anketler neden doğruyu vermiyor izlenimi ediniyoruz biz diye. Gayet bilimsel bir dille ama anlaşılır bir dille açıklamış. Vaktiniz varsa Erol Taymaz'ın yazısını okumanızı tavsiye ederim. Ee, çünkü anketler birbirini tutmuyor. Nasıl olabilir böyle bir şey? Ve tabii bu seçim döneminde benim bu kadar yıldır e, siyaset gazetecisi olarak çalışıyorum. kırk küsur yıldır. Ee, yani bu kadar merdiven altı araştırma şirketinin peyda olduğunu ben görmedim. İlk defa görüyorum. Yani e, böyle bir şey var. Her neyse, o parantezi e, kapatalım. Fakat muhalefetin ilk defa yirmi yıldır muhalefetin kazanma ihtimali var. Erdoğan'ın da kaybetme ihtimali var. Zaten baştaki sorumuza cevap verelim. Neden on sekiz Haziran'da yapmadı? Bakın, seçimi on sekiz Haziran'da Erdoğan'ın yapmak istememesi ve on dört Mayıs'a alması bile on sekiz Haziran'da yapılmış olsaydı ilk turda kazanamayacağı endişesi taşıdığının işaretidir.
İkinci tura kalsaydı da iki Temmuz'da olacaktı o zaman. Okullar kapanmış olacak, hac mevsimi başlayacak, Kurban Bayramı, tatil başlangıcı, e, ekonomide bol keseden para basarak işte e, onu da kimseyi tatmin etmeyen maaş artışlarıyla e, görece rahatlamanın etkileri de geçecek. Değil mi? Bütün bunlar kendisi de dünkü konuşmasında Türkiye'nin bir numaralı sorunu olarak enflasyonu telaffuz etti. Yani bu ilk defa oluyor. Bir numaralı sorunumuz enflasyondur demesi. Enflasyonu sorun bile saymıyordu birkaç ay öncesine kadar Sayın Cumhurbaşkanı. Şimdi böyle bir e, hal var. Peki muhalefet hangi koşullarda kazanabilir? Aslında bu çok açık. Çünkü şu noktaya kadar gelmesi bile, yani işin bu kadar denge. Bakın muhalefette bir aday yok. Henüz bir aday yok. Pek çok iç tartışma. En son bir de şeyin işte Ahmet Davutoğlu'nun beraber yöneteceğiz. Erdoğan bunun da üstüne çıktı. Tepinde açıkçası şeyde e, e, grup konuşmasında. Ben dedi işte tek parti şeyiyim, bu kadar güçlü bir liderim. Benim karşıma kimi çıkaracaklarını bilmiyorlar. İpini altı kişi birden çekecek falan gibi laflar kullandı. Bu koşula rağmen Cumhur İttifakı'yla e, altılı masa şu anda başa baş görünüyor. Aday çıkınca belki bu artacaktır. Bakın bugün Gaziantep'te e, Kemal Kılıçdaroğlu oradaydı. Esnaf ziyaretinde e, şeyler var. Yani fotoğraflar var, videolar var. Bulup görebilirsiniz, izleyebilirsiniz. Yani adeta bir mitinge dönmüş sokaklar. Aynı şekilde İstanbul'da Avcılar'da Ekrem İmamoğlu, bu belediye lokantaları ucuz yemek satıyor biliyorsunuz. Onun Avcılar'daki bir şubesinin açılışı aynı şekilde mitinge dönmüş. Yani böyle şeyler olmaya başladı. Daha önce gördüğümüz şeyler değil bunlar. Ama yine de ne dedik biz? Ne dedim ben? <laughs> Özür dilerim. Ne dedim? Başa baş görünüyor Cumhur İttifakı ve e, altılı masa. Ne eksik? Şimdi Halkların Demokratik Partisi, yani Kürt seçmenin oyları belirleyici olacak diyoruz ya baştan itibaren. Evet, Halkların Demokratik Partisi bütün Kürt seçmeni falan da temsil ediyor değil. Ama yine ortaya çıkan bilgiler, son ortaya çıkan bilgiler özellikle Milliyetçi Hareket Partisi'nin etkisinin ve e, Anayasa Mahkemesi'ndeki kapatma davasının AK Parti'nin adeta kendi ilkelerini e, çiğneyerek e, parti kapatmalara çok karşı ol, olan ve olması da gereken bir siyasi hareket. Yani e, iktidardayken partisi kapatılmak istendi. Değil mi Erdoğan'ın? Buna rağmen şimdi H D P'nin kapatılması için e, ortağını memnun edecek şekilde e, kampanya yürütülüyor. İşte bütün bunlar Kürt seçmeni, muhafazakar Kürt seçmenin ciddi bir kısmını da e, AK Parti'den mesafesini artırmaya zorluyor. Öyle anlıyoruz. Öyle anlıyoruz. Şimdi bu koşulda e, Pervin Buldan, Halkların Demokratik Partisi'nin eş başkanı. Önceki gün dedi ki ya arkadaş biz şeyiz, yani anahtarda kilitte biziz, yani biz kilit partiyiz. Gelin bizle görüşün, ortak adayı destekleyelim. Şimdi orada tabii bir de e, şey yaptı, bir iğneleme yaptı. E, dedi ki bizimle aynı karede görünmekten imtina edenler, yani çekinenler resmin tamamını göremiyor dedi. Bunun hedefi, bu lafın hedefi doğrudan İyi Parti'dir ve Meral Akşener'dir. Şimdi çok enteresan bir durum var. Yani H D P kilit, İyi Parti anahtar gibi bir durum var ortada. Ve yani yine çok enteresan bir şekilde eğer tabii H D P Altılı Masa'nın adayını desteklerse ilk turda seçim kazanılabilir muhalefet tarafından. Daha Erdoğan ilk turda on dört Mayıs'ta kaybedebilir. Böyle bir ihtimal var. Peki bu neye bağlı? Ya <laughs> neticede öyle bir durum var ki iki etkili kadın siyasetçi Pervin Buldan, Meral Akşener. Yani e, adeta birinde e, anahtar, birinde kilit var. <laughs> Yani <laughs> çevirip açılacak. Yani bir şekilde e, bu şeyin, yani H D P'deki şey alerjisinin, yani ya da e, ideolojik saplantıların ne var bunun içinde? Mesela şey var. Diğer muhalefet partilerinde şöyle bir algı var. Ya H D P'nin derdi işte Abdullah Öcalan İmralı'da bilmem işte e, istediği ziyaretçisiyle görüşecek mi? Ayrı müstakil bir eve çıkarılacak mı filan. Bu yüzden de Cumhur İttifakı'yla hala bir e, parti kapatma davalarına, bilmem hazine yardımına el konmasına rağmen hala orayla bir şey arıyor, bir kanat. Bir kanat. Arkadaşlar görüşüm olarak söylüyorum. H D P'nin bu üstündeki dağ havasını atması gerekiyor. Atması gerekiyor. İyi Parti'nin de bu artık şeyde hani Milliyetçi Hareket Partisi ile rekabet içinde biz işte konuşmayız etmeyiz H D P ile e, bu saplantıyı atması gerekiyor. Burada çok önemli rol düşen kendisine iki tane kadın siyasetçi. Tane dediğim için kusura bakmasınlar. İki kadın siyasetçi. Meral Akşener, Pervin Buldan. Şimdi e, bunu eğer becerebilirse muhalefet, bunu becerebilirse, yani hani ta başta iki bin on sekizde yapmak istedi, o zaman Akşener yapmadı ve e, öz eleştiri verdi sonra. Yapsaydık farklı olurdu diye. iki bin on dokuzda bakın Kemal Kılıçdaroğlu ve Meral Akşener'in ittifakı Ankara, İstanbul başta olmak üzere değil mi? Yerel seçimlerde Erdoğan'ın ilk defa iktidarı boyunca ağır bir yenilgi almasına yol açtı. İşte aynısı bu önümüzdeki seçimlerde de olabilir. Burada artık muhalefetin aklını başına devşirmesi gerekiyor herhalde. Zaten Bekir Ağırdır araştırmacı. T yirmi dörtte Murat Sabuncu'ya Dedi ki dün H D P'nin çıkışı anlaşılır. Yani kendi adayımızı yapacağız, pazarlık filan. Ama gerilim tırmanırsa herkes kaybeder diyor. Burada herkesten kastı e, tabii öncelikle muhalefet. Ama on dört Mayıs seçimi önemli. Burada yani Cumhuriyet'in yüzüncü yılı filan diyoruz, kader seçimi diyoruz. Bunun gerçekten kader seçimi olacağına inananlar için anlamı sadece muhalefetle de sınırlı değil. Daha da daha da geniş. Ee, parti ideolojisinden taviz vermeme adına atılacak adımların sorumluluğu mutlaka ağır olacak. Ama on dört Mayıs seçimi, tekrar ediyorum, tekrar ediyorum. Ee, Erdoğan'ın beklediğinin aksine yetmiş üç yıl önce olduğu gibi yeniden iktidarın kaybetmesine yol açabilir. Bu artık muhalefetin birlik e, görüntüsü sergileyip sergilememesine bağlı bir denklem haline gelmiş bulunuyor. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak umuduyla. Hoşça kalın.